Merhabalar, hoş geldin. Kazanım 21 testiyle kaldığımız yerden devam edelim. A ve B noktalarını vermiş bize. Noktalarından geçen doğrunun eğim açısı 45 derece. Eğim açısından bahsettiği şey, eğim açısı dediği şey tanjant 45 demek. Peki tanjant 45'i hatırlıyor musun? Şöyle bir dik üçgenim olsun. Bak buraya dikkatlice bak bakalım. 90, 45, 45 üçgeni. İkizkenar bir üçgen. Şurası 1, şurası 1, şurası kök 2 ise tanjant 45 karşı bölü komşudan yani 1'dir. O zaman eğimle başlayalım. Eğim formülüm neydi? Y2 eksi Y1 yani eksi 1'den 5 çıkardım eksi 6 bölü k eksi 4'ten de 2 çıkardım. K eksi 6 eşittir neye? Tanjant 45 yani 1'e eşittir. Buradan içler dışlar çarpımı yaptım. K eksi 6 eşittir eksi 6. 6'yı karşıya attım. K eşittir 0. Yani C seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Peki devam edelim. Soru 2. Yine bize M ve N noktalarını vermiş. Noktalarından geçen x ekseni ile yaptığı pozitif yönlü açının tanjantı 2 bölü 5. Yani eğimi 2 bölü 5. Hemen yazıyorum. Y2 eksi Y1. 7'den eksi 4 çıkar. 7 eksi eksi 4'ten burası 11 oldu. Sonra apsisler farkını alıyorum. 2m'den 1m çıkardım. M. Eksi 1. 3 çıkardım. Eksi 4 oldu. M eksi 4 eşittir 2 bölü 5. Buradan içler dışlar çarpımı yapalım. Hemen çarptım. 2m eksi 8 eşittir 55. 8'i karşıya attım. 2m eşittir 63. M eşittir 63 bölü 2. 63 bölü 2. Yani D seçeneği doğru cevabımız olacak. Peki soru 3'e bakalım. Soru 3'te yandaki verilere göre AC kaç birimdir? Bakalım. Bak buraya dikkatlice bak bakalım. Şurada AC uzunluğunu istemiş bizden değil mi? Evet. AC uzunluğu kaç birimdir? Şöyle ki bak buradaki üçgeni görüyorsun. Şöyle bir üçgenim var. Hatta şurayı da birleştireyim BO. Dikkat ettiysen şu uzunluğum 2 birim. Şu uzunluğun tamamı K'dir. Bilmiyoruz. Zaten onu benden istiyor. Şurası 3. 3 birim toplamda. Şurası da aynı şekilde 3 birimdir. Benzerlik kuralım. Hemen benzerlikten gidelim. Benzerlik. Şöyle bak buraya dikkatlice bak. 3 bölü 6. 3 bölü 6 eşittir 2 bölü K.
2 bölü K. Şöyle bir sadeleştirme yapsam burada 2 kaldı. İçler dışlar çarpımından K eşittir 4. Yani şu uzunluğumuz K uzunluğu şurası 4 oldu. Bak buraya dikkatlice bak bakalım şimdi. Şurayı şöyle sileyim. Daha rahat gör. Böyle şurayı silelim. Burası 4. Burası 90 derece. 3, 3 daha 6. Burası da 6. Benden AC istemiyor mu? AC'ye X'te. X kare Pisagor kuruyorum burada. Eşittir. 6'nın karesi 36. Artı 4'ün karesi 16. Bunları topladım kaç geldi? X kare eşittir 52. X eşittir her tarafın karekökünü aldım. Buradan ne geldi? 2 kök 13 yani E seçeneği bizim doğru cevabımız olacak. Peki bir sonraki sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuzda da şekildeki verilere göre OB kaç birimdir? Yine mantık aynı. Tekrar dikkat ettiysen bak şurada şöyle C'yi uzattım. Şöyle A noktasına dik olacak şekilde şöyle yani şuradan bir uzunluk çizdiğimde C'den gelen X eksenine bir paralel çizdim. C'den de Y eksenine bir paralel çizdim. Buradan dik olacak şekilde birleştirdim. Şu uzunluğun bak dikkat et burası 4. Şuraya kadar x'imiz 4. Şuraya bakıyorum C'ye kadar eksi 2 yani burası da 2 birim. Eksi 2. Y'miz burada 3 birim. Şurada 3 birim. Y'ye bakıyorum. Burada ise Y'miz eksi 2 yani 2 birim. Tamam mı? Tamam yazdım bunu. Hatta şurası da 2 birim. Şimdi tekrar benzerlikten gidelim. Benzerlik. Geometri bilgisini kullanacağız. Şöyle ki diyelim ki bak bizden ne istemişti? OB uzunluğu. Yani şurayı. Şurayı da x diyelim. Şunu söyleyelim. Bak 2 artı x 2 artı x bölü tamamı yani 6 eşittir. Şuradan da şöyle yapıyorum. 6 3 bölü tamamı yani 5. 3 bölü 5. Buradan da içler dışlar çarpımı yapalım. 10 artı x eşittir 18. X buradan ne geldi? 8 geldi. X eşittir 8. Affedersin burada 2 kere 5 10. 5 kere x 5x. Tamam. Eşittir 8 geldi. 5x eşittir 8. X eşittir 8 bölü 5 bulunur. Yani A seçeneği doğru cevabımız olacak. Bu dersimizin de sonuna geldik. Kazanım 22'de görüşmek üzere.